Selamun aleyküm arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yeni bir videoyla yine birlikteyiz. Uzun süreden beri uzun metrajlı video çekmiyordum. Gerçi benim uzun metrajlı videolarım maksimum 10 dakika oluyor. Kısa videolar çekmeyi tercih ettim. Yoğun bir döneme denk geldi. Şimdi Yaman'ın yavrularını merak ediyorsunuz. En son onu çekmiştim. Yaman'ın yavruları yaklaşık bir aylık oldular. Sağlıkları da gayet yerinde. Şimdi onu göstereceğim size. Ama öncesinde altındaki battaniye var. Yavruların altında bir battaniye. O battaniyeyi kaldırıp yeniden düzenleyeceğim. Çünkü bayağı bir yere yığılmışlar yani battaniyeyi. Kameranın ilk başta şu ayaklarını tutucusunu alayım, tripodunu alayım. Tavuklarımız da burada. Şu güvercinleri de göstereyim size. Kameranın tripodunu alalım. Kamerayı oraya yerleştireyim. Sonra ben battaniyeyi değiştireyim. Ondan sonra da size yavru köpekleri gösteririm. Bugün hava çok rüzgarlı arkadaşlar. İnşallah videoyu etkilemez. Bayağı da soğuk. Ben şu tripodu takayım buraya. Şöyle. Siz şimdi bana buradan bakın. Bu şekilde görünüyor mu? Evet, görünüyor. Şu eldivenlerimizi de alalım. Yaman'ı bugün dışarı salmıştım. Kavga etmiş yine. Burasında bir diş izi var. Az bir şey kanamış ama bir problem olmaz sanırım. Çıkarmışken şöyle yakından göstereyim size. Siz de görün. 5 tane yavru var.
2 tanesi erkek, 3 tanesi dişi. Söylemiştim ama tekrar edeyim. Sahiplenmek isteyenler olursa bunları sahiplendirebilirim. Şu anda tam bir aylık oldular. Şöyle bir ay sonra 2 aylığa yaklaştığında sütten de kesilmiş olacaklar. O zaman sahiplenmek isteyen olursa benimle Instagram üzerinden iletişime geçebilir. Ben şimdi battaniyeyi çıkartacağım. Düzenleyip sonra tekrar yerine koyacağım. Hatta arkadaşlar bu battaniyeyi koymayacağım. Biraz ıslanmış. Islak üzerinde yatmasınlar. Tahta üzerinde yatsınlar biraz. Zaten bundan sonra da havalar düzgün gidecek gibi görünüyor. Dolayısıyla bu biraz kurusun. Bunu koymayacağım şu anda altlarına. Evet, battaniyeyi aldım altlarından. Çünkü ıslanmış, bakın göstereyim size de burayı. Biraz ıslaklık var. Battaniyeyi koymaya gerek yok. Kurusun biraz. Bakın yavrular çok iyi geliştiler. Toplamda 7 tanelerdi. Maalesef 2 tanesini kaybettik. Şu arkadaş da herhalde dışkısını yapacak. Oraya giriyor. Evet, o rahat rahat yapsın. Artık bu şekilde böyle gezinebiliyorlar. En cesaretlisi de şu sanırım. Bu çünkü bayağı açılıyor. Oyun bile oynamaya başladılar bakın.
Şöyle yakından göstereyim size. Ya ne yapıyorsun kardeşine? Bu arada Yaman'ın kulübesini de yeniden yapacağız. Havalar biraz düzelmesini bekliyorum. Düzeldikten sonra ona güzel bir kulübe yapacağız buraya. Büyük. Bunu kaldıracağız. Bu artık yetmemeye başladı ona. Yavrular olduktan sonra ben zaten şöyle bir ilave yaptım oraya. Şöyle bir çıkıntı yaptım. İçerisini biraz daha genişlettim. Göstereyim size içerisinde. Bakın böyle büyük bir alan oldu burası. Eskiden şu düz alan yoktu burada. O da bayağı bir rahatlattı. Maşallah. Hepsi sağlıklı. Ama tabii dediğim gibi yani 5 tane, hatta Yaman'la birlikte 6 tane köpek toplam burada bakabilecek durumda değilim. Hem yer problemi var. O yüzden sahiplenmek isteyen olursa arkadaşlar benimle iletişime geçerse sahiplendireceğim. Bilginiz olsun. Bu arada güvercinleri de göstereyim size. 2 tane güvercinimiz var hala. Toplamda 4 güvercinimiz vardı. Bir tanesini kedi kaptı. Aynı şu çakmaklıya benziyordu. Onu kedi kaptı. Bir tane de siyah vardı, Arap olan. Onu da komşunun oğluna hediye ettik. Bu çakmaklı nereden geldi derseniz o da kaçak geldi. Yani şu anda toplamda 2 tane kuşumuz var. Bu zaten eke bir kuş. Dişiye benziyor. Çiftleşirlerse bunların yavrularını alacağız. Bugün hava çok rüzgarlı. Uçurmak istiyorum ama çok zorlanıyorlar. Tabi deneyelim.
Bakın rüzgar nasıl döndürüyor rüzgar türbününü, görüyor musunuz? İnşallah videoda etkilemez bu. Bayağı bir rüzgar var. Evet arkadaşlar, yavruları merak edenler vardı. Yavruların son durumları bu şekilde. Merhaba dostum. Korktun mu kameradan? Keyifleri yerinde. Havlıyor bakın. Hırlıyor. Ne oldu, kızdın mı bana? Gayet keyifliler. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Abone değilseniz lütfen abone olun. Başka videolarda tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.